Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 9. sınıf çalışmalarına devam ediyoruz. Üslü sayılar, üslü ve köklü sayılar ünitesindeyiz. Test 3'e geldik. Üslü sayılar 3 alt başlığımız. Şimdi şöyle sorulara yanaşalım. Bilgi. Şimdi şurada iki bilgi vereyim, bir bilginin detaylarını vereyim daha doğrusu. X üzeri m, x üzeri n. Şu iki durumu ayrı inceleyeceğimiz için unutma. Taban var ya x, eksi 1, 0 ve 1 dışında sayılar olsun. Bu üçü olmaz. Olur da başka bir durum, onu ayrı inceleyeceğiz. Tamam mı? Üstte 0 olmasın. Kuvvet. Tamam mı? M ve N. Neden? 0 olduğu zaman her şeyin 0. kuvveti 1'de zaten eşit. O ayrı. İki tane taban eksi 1, 0 ve 1'den farklı ikisinde de. Tamam mı? Aynı. Taban aynı. Eşitlik varsa tabanlar aynıysa üstler de aynıdır diyebileceksin. Tamam mı? Mesela eksi 1, 0 ve 1'den farklı olarak 3 üzeri m eşittir 3 üzeri n oldu. Ya da 3 üzeri ne diyelim? Ne demeyelim? 3 üzeri 4. Eksi 1, 0 ve 1'den farklı. Yukarıda 0'dan farklıysa aşağılar eşittir. O zaman yukarılar da eşittir diyebiliyorsun. Detay durumları göreceğiz zaten. Peki başka durum var. Tamam. En tek ise mesela sallayalım. 3 üzeri 5 eşittir x üzeri 5. Kuvvetler tekse aşağılar da otomatik tektir. Ama şöyle olursa mesela 3 üzeri 6 bilmem bir şeyin 6. kuvveti. Kuvvetler aynı ama çift ise şu iki ihtimal var. Ya aşağılar birbirine, buna m diyelim. Aynen eşittir. Ya da biri fark etmez hangisi olduğu diğerinin eksilisine eşittir. Neden? Çift kuvvette eksi artıya döner, eşitlik sağlanır. Tamam mı? İki durum var. Tamam. A sıfırdan falan falan. 0 ile 1 arasında bir sayı varsa tabanlar. Bir de taban kuvvetleri var. Tamam mı? Sıralama ters olur. Yani ne demek istiyorum? Normalde aşağıdaki sayı bak sıfırdan büyük pardon birden büyük olursa aşağıdaki sayı taban. Tabanı direkt görmezden gel. Normal üslü sayıda sıralama neyse kuvvetlerde de aynı sıralama vardır. Ama taban 0 ile 1 arasındaysa o zaman durum değişiyor. Sıralama bozuluyor. Tabanı yine görmezden gel. En küçüktür m demiyorsun bu defa. Sıralama tersine dönüyor. 0 ile 1 arası detay bir bilgidir. Şimdi başlayalım adım adım. 1. Verilen bilgileri kullanacaksın. Başka hiçbir şey yok. Üstün üstü çarpılır 2 yazarım. 3 kere 4'ten 12. Şimdi 4 yerine 2 üzeri 2 yazarım. X yazarım. Eşittir. 2 üzeri üstün üstü çarpılır 2x. Taban eksi 1 ve 0 birden farklı eşit mi? O zaman aşağılar eşitse yukarılar da 12 2x eşittir. X 6 olarak bulunur. 1 yazamadık. 1 Denizli.
Güzel. Bak çarpma yok arada, dikkat et. 3 tane 3 üzeri 7 yok mu? Evet. 3 tane 3 üzeri 7'yi toplamışım. Eşittir 3 üzeri x. Bunun kuvveti 1 zaten. Çarpım yapılıyor. Tabanlar aynısı, üstler toplanır. 8 eşittir 3 üzeri x. Taban eksi 1 ve 0'dan eksi 1, 0 ve 1'den farklı mı? O zaman aşağılar eşitse yukarılar eşittir kuralı gereği x'i 8 buluyorum. 2 Bursa. Yakınlaşalım. Şöyle. Biraz da uzaklaşalım. O kadar da değil. Şimdi bildiğin kuralı tekrar uygulayacaksın bakın. Eksi ne demekti? Takla attırmak. 1 bölü 4, 4 bölü 1 yani 4 oldu. O zaman şöyle yapabilirim ben. Eksiği kaldırdım artık. İşim yok onda. 1 bölü 4 yerine de şöyle kapatarak 4 yazarım. Şimdi 4'ü de silerim. 4'ün yerine ne yazarım? 2'nin karesi yazarım. Bak düzenlemeyi gördün mü? 8'in yerine ne yazabilirim? 2'nin 3. kuvvetidir 8. Üstün üstü çarpılır kuralı gereği 2 yazdım. 2 kere 6'dan 12 eşittir. 2 üzeri üstün üstü çarpılır. 2 üzeri 3 burası. 3 kere x'ten 3x. Eksi 1 ve 0 birden farklıdır taban. Eşitlik de var. O zaman taban eşitse yukarılar da eşittir. 12 3x'e eşitse x dediğin değerin 4 olduğu bulunur. 3 Denizli. Hemen devam edelim. Dördüncü sorumuza yol alalım. Bilgileri alacaksın. Şunu karşıya attığın zaman önündeki eksi artı olur değil mi? Şöyle geçirmiş gibi düşünelim karşıya. Bak pratik oldu. Nasıl diyebiliriz? Şöyle diyebiliriz. Öyle de bir yorum yapabiliriz. 81 yerine ne yazabilirim? 3'ün 4. kuvvetidir 81. X artı 2 eşittir. 9 yerine 3'ün karesi yazabilirim. X artı 6. Şimdi şöyle yapalım. Üstün üstü çarpılır kuralı gereği 3 üzeri 4 ne burayı çarp. Yani dikkat et 4 ne x değil. 4 ne x artı 2'yi çarpıyorsun, dağıtacaksın. 4x artı 8 eşittir. 3 üzeri üstün üstü çarpılır. 2 ne de x artı 6'yı çarptım mı 2x artı 12. Eksi 1 0 ve 1'den farklı. Tamam. Eşit mi? O zaman aşağılar eşitse yukarılar da eşittir. 4x artı 8 eşittir. 2x artı 12. Bunu buraya, bunu da buraya götürürsek 2x 4 x 2 gelir. 4 Denizli. Aynı mantık. Ne demek aynı mantık? Şu 2 üzeri x artı 1'i ben şöyle yazabilir miyim? 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 diye yazabilir miyim? Evet. Üstleri topla yine aynı mantık. Şöyle düşün. 2 üzeri x'ten şöyle yapayım. 2 tane burada var. Bir tane de burada var. 3 tane 2 üzeri x. Eşittir 96. İki tarafı da 3'e bölersem bak bu 3 gidecek. 96'yı 3'e böldüm mü 32. 32 de nedir? 2'nin 5. kuvveti. Eksi 1 ve 0'dan 1, eksi 1, 0 ve 1'den farklı. Ona hep dikkat edeceğim. Tamam, o zaman aşağıdaki eşitlik yukarıda da geçerli. X 5 bulunur. 5 Ceyhan.
İşte öğrencinin karıştıracağı bir nokta. Falan bir şey üzeri a üzeri k diyelim. Biri eşitse 3 durum var, onu ayrı ayrı inceleyeceksin. Birinci durum. 1 diyelim. Niye yabancı rakamları kullanalım ki? 1 diyorum. Birinci durum. Taban a 1 olacak. Gerisinin ne olduğu önemli değil kuvvetin. Ne olursa olsun 1 olur sonuç. İkinci. Taban eksi 1 olacak iken tabanı yazdığın eksi 1 oldu ama yukarı ne olacak? K çift olacak. Eksi 1'in çift kuvveti 1'dir çünkü. Bir de kuvvet 0 olacak. Ama kuvveti 0 yapan değeri diyelim burada yazdın. A sıfırdan farklı olacak. 0 yapmayacak. Neden? 0 üzeri 0 belirsizliktir. Şimdi bu üç ihtimali de değerlendirelim. Şöyle yazmak daha şey olur. Yanında da kalsın. A üzeri K eşittir 1 incelemesini böyle yapıyoruz. Şimdi 3 durumu da inceleyelim. Birinci durum. Taban 1 olacak. X eksi 3 1 olacak. X sağlayan değer 4'tür. Gerisini incelemeye gerek yok. Burada göstermiştik. Sağlayan x değerlerini şöyle kenara not edeyim. 4. İkinci unsur. Taban eksi 1 olurken, taban dediğim x eksi 3. Bu eksi 1 iken x 2 çıkıyor. Ama bu 2'yi ne yapacak? Kuvveti çift yapacak. 2 yazarım, 2 2 daha 4. O zaman 2 sağladı. X değeri 2 de olabilir. Üçüncü durumda kuvvet 0 olursa, yani x eksi 2 olursa güzel. Ama bu tabanı sıfırdan farklı yapacak. 0 üzeri 0 belirsizdir. X yerine eksi 2 yazdım. Eksi 5 üzeri 0 güzel sağlıyor. Sağlayan bir diğer x değeri de eksi 2'de. Bunların toplamında bu bunu götürür. Elime 4 kalır. 6 Denizli. 2022 AYT sorusu. Soru kökleri önemli. Pozitif tam sayı. Zaten ihtimallerini azaltıyor bu. Verilenlere göre. Şimdi dikkat et. 2'nin bir kuvveti. Yani 1 desen 2 üzeri 1 2. Buranın 15 olması lazım. 3'ün bir kuvveti, pozitif kuvveti 15 olmaz. 2'nin ikinci kuvveti 4. O zaman bura 13 olması lazım. 3'ün hiçbir kuvveti 13 değildir. 3 verirsem 2'nin kübü 8. Buranın 9 olması lazım. Aha güzel. 3'ün karesi 2'dir. Sadece bu sağlar. A3 çıktı. B2 çıktı. B2 mi yerine yazalım. 2 üzeri 2 4'tür. 4 ile neyi toplarsan 85 olur? 81. 3'ün 4. kuvveti 81'dir. C'nin de 4 olduğu ortaya çıktı. Toplaması kaldı bir tek. 3, 2 daha 5, 4 daha 9 bulunur. 7 Ceyhan. 8. Şimdi işte burada biraz allengir var gibi görülüyor. Zor değil. Dikkat et. Şunları şöyle parçalama metoduna giriyorum arkadaşım. Şöyle yapayım. Alamadık kalemi. Şunu şöyle yazabilir miyim ben? 3 üzeri eksi x artı 1'i 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 diye yazabilir miyim? Yazarım. Kuvveti topladım mı yine aynı olur. 3 üzeri eksi x çarpı 3 üzeri 2 yazabilir miyim? Evet. Şöyle düşün. Bunları boyamak anlaşılmasını kolaylaştırır.
3 üzeri eksi x'ten burada 9 tane var. Burada 3 tane. Bu da yanında çarpı 1 var gibi düşün. Bir tane de burada. Toplam 9, 3 daha 12, 1 daha 13. Yani 13 tane 3 üzeri eksi x var. Eşitmiş 13 bölü 9. İki tarafı da 1 bölü 13'ne çarpmak demektir 13'e bölmek. Bu bunu götürecek. Buna bağlı olarak 3 üzeri eksi x eşittir. Bu bunu götürecek 1 bölü 9. Şimdi uyanık ol. İki tarafında eksi birinci kuvvetini almayı dör. Ya da hiç fark etmeyecek. O da öyle de düşünebilirsin. Sana kalmış. Şöyle diyeyim. Düzenli yazayım. 3 üzeri eksi x eşittir 1 bölü 9. İki ihtimalle de yapabilirsin. Şurayı şöyle yazabilir miyim ben? 3 üzeri eksi 1'in x'inci kuvveti diyebilir miyim? Evet. 1 bölü 9. Eksi 1 kuvvet takla atmak demektir. 3'ün 3 bölü 1'i 1 bölü 3 yapar. 1 bölü 3 x eşittir 1 bölü 9. 1 bölü 3'ün karesi 1 bölü 9'dur. X 2 çıktı. Görüyorsun. 8 Denizli. Şimdi güzel. Şimdi buna dikkat ediyorum. 2 bölü 3'ün karesidir. Bak 2'nin karesi bölü 3'ün karesi. Bunu da 2 bölü 3'ün karesi diye yazabiliyorum. Tamam. Bir de yukarıda da eksi artı 1 var. Bu da şöyle düşün, aşağıda bunu düzenleyelim. 27 bölü 8. Nedir? 3 bölü 2'nin karesi. Ben şöyle 3 bölü 2 değil de burada 2 bölü 3 var ya. Ona benzetmeye çalışıyorum. Takla attırayım. Kafama göre takla attıramam. 3 bölü 2'yi 2 bölü 3 yazarsam eksi birinci kuvveti olur bu. Dışarıyla da çarptım üstün üstü eksi 2 olacak. Şimdi 27 bölü 8 yerine ne yazabiliyormuşum? 2 bölü 3'ün eksi ikinci kuvvetiymiş. Dışarıda ne var? 2 var. Onu da unutursan işlem gider. Üstün üstü çarpılır. 2 bölü 3'ü yazayım. Nasıl kalın, kalın kalem be. Düzenleyelim. 2 bölü 3. Üstün üstü çarpılır. 2 ne de x artı 1'i çarptım mı da 2x artı 2 eşittir. Burada da üstün üstü çarpılır. 2 bölü 3 eşittir. Üstün üstü çarpılır. Eksi 4. Tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. 2x artı 2 eksi 4'e eşit. 2x buradan eksi 6 ise x de buna bağlı olarak eksi 3 bulunur. 9 Ceyhan. Güzel. Tam sayı demeseydi bunun bayağı bir çözümü olurdu. Uğraştırırdı. Ama bu kolay. 5'in bir tam sayı kuvveti 5 üzeri 1, 5 üzeri 2, 5 üzeri 3. 7'nin hiçbir tam sayı kuvvetine eşit değildir. Tek istisnası vardır. Herhangi bir birbirinden farklı sayının sıfırıncı kuvvetleri hep eşittir. Burası isterse 1 milyon olsun. Burası da 3 olsun. Sıfırıncı kuvvetleri 1'dir. O zaman mecbur bu ikisi de 0 olacak. Aşağısı kesirli küsürlü bir şey olsaydı başka ihtimalleri düşünürdük. Yani 5'in kuvveti olan a eksi 2 de 0 olacak. 7'nin kuvveti olan b artı 3 de 0 olacak. A buradan 2, B buradan eksi 3. Bana toplamdan istiyor. 2 ile eksi 3'ü topladığımda da eksi 1 bulunur. 10 Bursa.
Karışık gibi görülen ifadede biraz işlem yapacağız. Biraz demeyelim bayağı. Hemen kolaylaştıralım. Nasıl diyelim? 3 üzeri eksi, hani içler dışları kolay pratik yapmaya çalışıyorum. 3 üzeri eksi x çarpı 3 üzeri eksi 1 diye yazabilirim. 2 üzeri x de var. 81 ile çarparım yani 3 üzeri 4. Bak pratik yapıyorum içler dışları. Bunda da bunu çarpayım. Şimdi 27 üzeri x kalsın. Yani 27 üzeri x'i de şöyle yazabilirim. 3 üzeri 3'tür ya 27. Onun kuvveti çarpı 2. Bir de burayla çarpıyorum. Bunu da şöyle çarpacağım. 3 üzeri x çarpı. Bunu da 2 üzeri x çarpı 2 üzeri eksi 1 diye yazabilir miyim? Yazabilirim. Bununla ilgili de bir engelim yok. Şöyle bir şey yazabilir miyim? Böyle düşünüyorum. Hadi öyle yapalım. 3 üzeri 3'ten üstün üstü çarpılır, yer de değiştirir. Bak. Tamam. Aynı şey bak. 3 üzeri x'in 3. kuvveti demek 3 üzeri 3'ten 3 tane var demek. Birini yazdım. İkincisini de yazarım. Şöyle paranteze de gerek yok. Üçüncüsünü de yazarım. Artık bundaki paranteze gerek yok. Bundan sonra sadeleştirmeleri yapalım. Görmemiz gerekeni görmeye çalışalım. 3 üzeri x'lerden bir tanesi gitti. 2 üzeri x'lerden bir tanesi gitti. Şimdi 3 üzeri eksi 1. 3'ün takla atmış haliydi. 1 bölü 3 çarpı 3 üzeri 4 aynen kalsın. Burada ne kaldı? 2 var. 2 de şöyle. 2, 2 üzeri eksi 1, 1 bölü 2. Bu da bunu götürdü. Çarpımda sadeleştirdi. 1 bölü 1 yaptı. Burada ne kaldı? 3 üzeri x, 3 üzeri x ve 3 üzeri x var. Öyle değil mi? Evet. 3 üzeri x'in kübü var. Açmaya gerek kalmamış ama bilemeyiz tabii. Şimdi 3 üzeri x 1 bölü 3'ne çarpmak ne demek? 3'e bölmek demek. 3 üzeri 1. Bölme işlemini öğrenmiştik. Tabanı yaz. Üstteki kuvvetten aşağıdakini çıkar. 4'ten 1 çıkar 3. Eşittir. Üstün üstü çarpılır mantığına. Bunda da bunu çarp. 3 üzeri x. Aşağıya bakıyorum. Eşitse yukarıda da eşitlik vardır. 3 eşittir 3x'ten. X de buna bağlı olarak 1 gelir. 11 Denizli. Devam baba. 12. İyi, bunu pratik görebilirsin. Çift kuvvet olsaydı başka ihtimalleri düşünürdük. Mesela deseydi bana bir şeyin karesi eşittir 9. İçeri eksi 3 de olabilir, 3 de. Değil mi? Evet. Ama tek kuvvette kolaylık oluyor. Neyin kuvveti, neyin derken şurayı kastediyorum. Neyin kuvveti, pardon küpü 3. kuvveti 27'dir. 3. Yani içerisi, yani taban dediğim bu ifade x eksi 1 bölü 2 3'e eşit olmalı ki 3'ün küpü 27 olsun. İçler dışlardan x eksi 1 eşittir 6. X de buradan 7 olarak bulunur. 12 Denizli. İşte çift kuvvet diye az önceki soruda dikkat etmeni istediğim husus bu. Neyin dördüncü kuvveti 16'dır? 2'nin ya da eksi 2'nin. Yani şu taban dediğim x bölü 2 eksi 1 ya eksi 2 olur ya da artı 2 olur. İşlemleri düzgün yapmaya bakalım. Eksi 1'i karşıya atarsam x bölü 2 eksi 1 içler dışlar çarpımından x buradan eksi 2 olabilir. X bölü 2 eşittir 3. X buradan 6 olabilir. Bunların toplamı alabileceği değerler eksi ve eksi 2 ve 6'dır. Toplamlarından da 4'e ulaşırız. 13 Ceyhan.
Bak şimdi kıyaslamayı gör şimdi. Alt tarafları kıyaslayamazsın. 2'nin kaçıncı, 3. 5. kuvveti kıyaslanacak bir şey değil. Ama yukarıda zaten ya aşağıda ya yukarıdan kıyaslarsın. 72, 48 ve 24. Bunların hepsi 24'ün katıdır. Yani bu 3 çarpı 24'tür. Ya da 24 çarpı 3 değişen bir şey olmayacak. 24 çarpı 3'tür. 2,4 gibi görünmesin burada arkadaşlar. 24 çarpı 3. 48 nedir? 24 çarpı 2. Bu nedir? 24 çarpı 1. Bir düzenleyelim. Peki A'yı ben şöyle yazabilir miyim? 2 üzeri 3 üzeri 24. Üstün üstü çarpılır yine 72. Tamam mı? Şu mantığa kaydırmak istiyorum. Üstler eşitlendi. 2'nin kübü 8 üzeri 24. Şimdi B'ye bakalım. 3 üzeri 2 içeri alırım. 24'ü dışarıya yazarım. Üstün üstü çarpılardan yine 48'i elde ediyorum. Yani düzenini bozmamaya düzenini bozmadım. Sadece gösterimi değişik. 3'ün karesi 9. 9 üzeri 24. Aynı mantığı burada da uyguluyoruz. C üzeri 1, pardon C 5 üzeri 1'den 5. 5'in 24. kuvveti şöyle görünür halde yazalım. 5 üzeri 24. Şimdi sayılar alt taraflar pozitif. O zaman kolay sıralama. Pozitif sayıların üstleri eşitse direkt görmezden gel. Sıralama aynen geçerlidir bu sayılar. En küçüğü 5 yani C. Sonra 8 olan A. Sonra da 9 olan B. CAP sıralaması vardır. 14 Bursa. Şimdi bakalım. Hangisi olamaz x diyor. Şimdi 0,1 nedir arkadaşlar? 1 bölü 10'dur. Bak adım adım gidiyorum. 1 bölü 10'un onun takla atmış halidir. Yani ne demektir? Onu düzelteyim. Onun eksi birinci kuvveti değil mi? Evet. Adım adım gidiyorum. Tamam. Şöyle diyebiliriz. Üstün üstü çarpılır. 10 üzeri eksi 1 ile x artı 1'i çarptım. Eksi x eksi 1. Burada da düzenleme yapalım. Şimdi 1 bölü 100 nedir? 100'ün eksi birinci kuvvetidir değil mi? Evet. 100 nedir? Onun karesinin eksi birinci kuvveti. Üstün üstü çarpılır 10 üzeri eksi 2. 10 üzeri eksi 2. Taban pozitif birden büyük bir sayı mı? Evet. O zaman uyanık ne yapıyorsun? Tabanda ne sıralama varsa şu sıralama aynen kuvvetlerde de geçerlidir. Yani eksi x eksi 1 de sıralamadaki gibi eksi 2'den büyüktür. Bunu buraya, bunu buraya atarsan 1 büyük eşittir x. Yani 1 x'ten büyükse aynı mantıkla x 1'e eşit veya daha küçüktür. 1 olabilir, ondan daha küçük bu değerler olabilir ama 1'den büyük olan bu değer olamaz arkadaşlar. 15 Edirne diyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.